Elazığ'da özellikle yatırımcıları ilgilendiren gayrimenkul sektörü deyince akla gelen isimden bir tanesinin yanındayız efendim. Merhabalar, öncelikle sizleri tanıyalım.
Merhabalar. Hoş geldiniz memleketimize.
Hoş bulduk efendim.
Adım Serkan Dolunay.
Öncelikle ne zamandan beri sektördesiniz Serkan Bey?
Yaklaşık 6-7 yıl falan oldu. Yalnız bu iş yerimizi Mart ayında biz açmış bulunmaktayız.
Çok güzel. Peki şunu sormak istiyorum. Ne zamandır gayrimenkul işi yapıyorsunuz? Çünkü çok zor bir sektör gerçekten. Sürekli insanlarla, sürekli piyasayla. Bu anlamda ne zamandan beri bu sektördesiniz? Bunu dinleyelim.
Yaklaşık 20 yıldır bu meslek içerisindeyim de. Yalnız 7 yıldır civarı yapıyorum ama en son dedim ki artık bir mekanımız olsun, yerimiz olsun, insanlara daha güven veriyor.
Bu anlamda çok güzel.
Böyle karar verdim.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi bölgede yatırımcıları ilgilendiren özellikle şu var. Buraya yatırım yapacak olan kişi, yani yatırımcı nasıl bir yere yatırım yapıyor?
Mesela Elazığ'da arazi ve tarla yatırımı yaparlar. Arsa yatırımı yaparlar. İleriye dönük yani. Yani şöyle diyeyim, arsa alırlar. Yaklaşık bir 10 yıl sonra gelirler, değerlendirirler. Dışarıdan mesela gelirler. Bu şekil yani.
Yıl geçtikçe zaten biliyorsunuz ki arsalarımız.
Evet, tabii ki üzerine kat kat geliyor. Sürekli yani. Yani toprak alan kişi hayatta zarar etmez.
Ev nasıl? Burada eve yatırım yapacak olan kişi nasıl bir karşılık alıyor? Nasıl bir değer kazanıyor?
Mesela ev alırsın, rakam olarak vereyim. Mesela Elazığ'da ev satışları çok iyi yani. Yani hiçbir müteahhit yapmış olduğu daireyi satamamış değildir. İnsanlar temeldeyken satıyorlar. Yani Elazığ'da gerçekten korkunç bir yatırım var. Yani son bir yıldır anlatamıyorum yani. Zaten ben de yani beni itti yani bu emlak işine direktmen.
Bir de şöyle bir durum var. Özellikle pandemi sonrası biliyorsunuz bu kredilerin düşmesiyle beraber burada ne gibi bir hareketlilik oldu? Biraz da bunlardan bahsedelim.
Şimdi pandemi zamanında insanlar dükkanını kapatırken ben pandemi zamanında tam dükkan açtım. Allah'a şükürler olsun. Hiçbir günde boş değilim.
Yani işlerimiz çok iyi gidiyor. Biliyorsunuz Elazığ'da bir deprem geçirmiştik pandemi öncesi.
Çok büyük geçmiş olsun aynı zamanda.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi yani depremden Elazığ zaten çok hasar gördü. Elazığ'da bir kiralık daire sıkıntısı var. Çünkü 100 tane değil, binlerce kiralık daire lazım. Öyle bir sıkıntı var yani mesela. Telefonumuzu arayan direkt der ki kiralık daire var mı? Maalesef yoktur. İnsanlara yardımcı olamadığımız için çok üzgünüz.
Ama satılık anlamında gerçekten daire yardımcı oluyorsunuz.
Tabii ki yardımcı oluyoruz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki Elazığ bir fay bölgesi ve gerçekten Türkiye'nin her yeri aslında bir deprem bölgesi ama yakın zamanda yaşadığınız için biraz daha hassasiyetinizden dolayı soruyorum. Burada alırken sigortalaması, bu DASK tarafından sigortalanması ya da ev yapan müteahhitlerin bunlara dikkat ettiğini de gözlemliyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Yani gerçekten insanların, hepimizin de DASK sigortamızı yapmış olmamız lazım. Mesela DASK yapmış olanlar şu anda kârdalar yani evi yıkılmış. Yani ama yaptırmayanların vay haline. Ama gene de devletimiz insanların arkasında.
Aynen öyle. Her anlamda.
Evet, her anlamda devletimiz insanların arkasında.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için. Yolculuğumuz özellikle gayrimenkul ve yatırım yapmak isteyen herkese ilgilendirdiğini düşünüyoruz ve sorularınıza Elazığ'da cevap olabileceğiniz bir adresten seslendik sizlere. Kaldığımız yerden ve tüm hızıyla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın diyoruz efendim.